Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Kitchen 2 oynuyoruz. Huawei Y5B Gspace için geçerlidir. Basıyoruz. Sonra da şey seçiyoruz. Erkek seçiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi şey yapalım. Sosis kızartması yapalım. Sonra et. Şimdi ilk önce barbekü tavaya gönderiyoruz. Sonra da sosisi kesiyoruz. Sonra da bunu gerekiyor arkadaşlar. Oo, çok lezzetliymiş, yiyelim. Oh, adam çok sevdi ya. Barbekülü et yiyelim. Şunu ananaslı suyu yapalım. Ananas suyu. İç. İçer misin? Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Abone olun, bildirim açın ve beğenin. Hadi bay bay.